dokuz Eylül iki bin yirmi iki Cuma günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Evet, dünya Elizabeth'e de kalmadı. Elizabeth de terki diyar eyledi. Gerçi Süleyman'a kalmadı, Elizabeth'e mi kalacak? Sağlıklı da kadındı. Nasıl öldü ben de anlamadım. İngiliz derin devletinin işi olabilir. Daha bunu söyleyen çıkmadı mı merak ediyorum. Şimdi mübarek gün gitti kadın işte. Allah rahmet eylesin. Şimdi Allah rahmet eylesin deyince bir iki tane yorum gelir. Kafire rahmet dilenmez filan diye. Çünkü Allah'ın rahmeti onlar için sonsuz değil. Onların ipoteği altında. Allah kime rahmet edip etmeyeceğini onlara soruyor. Ona rahmet et, ona rahmet etme filan diye bunlar Allah'a emir veriyorlar tabii. <laughs> Allah'ın rahmeti ne bileyim lan işte. Rahmeti sonsuz. Eder etmez ne bileyim yani. Sana ne bana ne. Neyse. Şimdi akşam haberleri seyredecektim yani. Bir, bir seyrettiğim televizyonda haberler var. Akşam sekiz haberleri. Yemek yerken bakıyorum ne olmuş filan diye. Ya yarım saat boyunca Elizabeth öldü de Elizabeth şu oldu, Elizabeth bu oldu, Elizabeth'in çocukluğu bilmem nesi. Ya kardeşim madem bu kadar monarşiye heveslisiniz, siz ki kralınızı giyotinde kafasına almış adamlarsınız. Çok hevesliyseniz koysaydınız bir tane kral sembolik olarak bir anayasal monarşi falan yapsaydınız ya. Ne bu monarşi sevdası arkadaş? Yani doksan altı yaşına gelmiş değil mi yani artık? Bu arada bir arkadaş çok güzel bir soru sormuş. Çok güzel. Tvik, tvik, tvikli. Korsikalı'dır. altmış bin aboneye ulaştık. Bu arada teşekkür ediyorum. Gerçekten altmış bin aboneye ulaştık. Şu beni daha da mutlu ediyor. Oraya altmış bin olduk diyor arkadaşlar. Yani olduk, biz olduk. Yani sahipleniyor böyle. Bu çok güzel bir duygu. altmış bin olduk. Ben biraz ağladım. Hemen böyle buna cevap geldi. İşte çok yufka yüreklisiniz. altmış bini de geçtik. altmış bin üç yüz. Ben üç yüz kişiyi bir günde hiç görmedim yani. altmış bin üç yüz kaldı dokuz bin yedi yüz yetmişe. Biraz daha ağlarsam acaba bir yetmiş bin olur muyuz haftaya <laughs> falan diye düşünüyorum. Neyse, soru şu. Arkadaş şöyle bir şey sormuş. Şimdi bu konuda sorduğu soruda burada bir video yapmaya kalksam, bir intro yapmaya kalksam çok uzayacak. Düşünüyorum yarın için ben iki üç dakikalık olmaz, beş dakikalık olur muhtemelen. Çok konuşuyorum çünkü. Onunla alakalı bir video yapayım arada. İki sesli gazete arasında. Böyle soru sorsun canımı yesin arkadaşlar ya. Çok güzel soru. Demiş ki Hıdır altmış bin olduk. Neyse hayırlı olsun. Elizabeth de öldü. Ya biz tarih derslerinde Elizabeth işte kraliçe, İngiltere'de hep kraliçeler var. Krallar da var, kraliçeler de var. Fransa tarihinde biz hiç kraliçe görmüyoruz. Bunun sebebi, hikmeti nedir diye çok güzel, enfes bir soru.
Bunun sebebi bir kanun. Clovis zamanında yapılan bir kanun. Ondan dolayı. Ama bu kanun aynı zamanda yüzyıl savaşlarının sebebi. Daha pek çok şey var. Şimdi ben bununla alakalı konuşmaya kalkarsam bayağı bir uzayacak. Ben yarın için bakayım, ben bu akşam e, bununla alakalı yani videoyu çektikten sonra bir video çekeyim böyle üç dört dakikalık öyle çerez niyetine iki video arasında. Güzel bir soru ama çok güzel. Fransa'da hiç kraliçe yok. Öyle işte ben e, o zaman Sesli Gazete'ye geçeyim. Bak daha üç buçuk dakika oldu yani şunları söylerken üç buçuk dakikasını yedik zaten Sesli Gazete'nin. E, hadi o zaman siz de çayınızı çorbanızı alın bakalım. Evet, en son gördüğüm haber ve tweetlerden başlayalım. <laughs> Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş. Ali Erbaş bir iki haftadır yoktu Sesli Gazete'de. Tweet atmış, diyor ki biliyoruz ki medeniyetimizin en temel unsuru ilimdir. Medeniyetimiz mi? Lan ortada medeniyet mi bıraktınız lan? Yerle yeksan ettiniz. İrfandır, bilgidir, hikmettir. Lan bilgi, hikmet filan bunların ağzına ne kadar iğreti duruyor değil mi? Fark ettiniz mi? Dünya Okuma Yazma Günü'nü kutluyor. Bu vesileyle ayrıntılarını tüm kamuoyu ile yarın paylaşacağımız Hediyem Kitap Olsun projesinin müjdesini vermek istiyorum demiş. Müjde mi lan bu? Müjde dedin Karadeniz'de on milyar metreküp doğalgaz bulduk filan olur ya. Bu tırt kitap hediye edeceksin bir de. Bunun projesi varmış. Birbirlerine insanlar kitap yollayacaklarmış. Hangi kitapları? İşte ümmetinin liderinin her türlü kitabı da yollayamıyorsun tabii. İşte ümmetinin liderinin şey kitabıdır. Neydi o? Daha güzel bir dünya mümkün veya Emine teyzenin Afrika'da geçirdiği <laughs> üç gün kitapları filandır. Yani öyle her türlü kitap yok. Ama kitap sizinkilere kalın gelir. Kalın gelir. Siz onlara okuma yazmayı öğretmekle başlayın. Bir elifba filan gönderin daha iyi. Şimdi tabii her türlü kitap değil diyorum. Mahkeme ıssız evler, Figen Yüksekdağ arkadaşlar. Ee, Issız Evlerdeki Bebeler dizesini örgüt propagandası sayıp şiir kitabını yasakladı. Tutuklu H D P eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ın iki bin yirmi yılında yayımlanan Yıkılacak Duvarlar adlı şiir kitabı yasaklandı. Mevcut nüshaların imha edilmesine karar veren mahkeme, gerekçe olarak kitapta örgüt propagandası yapılmasını gösterdi. Issız Evlerdeki Bebeler dizesiyle örgüt üyelerinin övüldüğü savunuldu. Bu ıssız evlerdeki bebelerden kastı da hapisteki anneleriyle hapiste bulunan çocuklar arkadaşlar. İşte <laughs> bunlara sansürü getir ama onların istediği kitapları hediye et. Tabii o işte bu. Basın özgürlüğü, özgürlük, demokrasi falan bu demek onlar için.
Evet, bu teyzeyi e, Makbule Özer teyze seksen yaşında tahliye edildi. Tahliye edilmesini konuşmak bile bir ülke için normalde utanç verici bir şey. E, daha önce yapmıştık. Eşiyle birlikte, eşi de seksen dört yaşında mı seksen beş yaşında mı? İşte örgüte yardım, yataklık yapmaktan filan e, hapse girdiler ya. Yaşlı, hasta insanlar. seksen küsür yaşında. Yahu bunu buna o cezayı veren şerefsiz hakim. Lan şunu demiyor mu? Bu benim için bir utançtır ya. Bunlar için de hapse atılmaz kardeşim bu. Demem, demiyor yani böyle bir şey. Hapisten çıkmış teyze. Van'ın Edremit ilçesinde örgüte yardım etmek iddiasıyla dokuz Mayıs'ta tutuklanan Makbule Özer seksen yaşında tahliye edildi. Darısı oğlu mesaj at, e, tweet atmış. E, darısı babamın başına diye. seksen yaşında insanlar o ülkede ne kadına, ne yaşlıya, ne gence, ne bebeğe, ne çocuğa, ne handikape, şey, e, engelliye hiç kimseye saygı yok ya. A K P'nin hiç kimseye saygısı yok. Hiç kimseye. Ve bir ülke olarak seksen yaşındaki bir kadının hapisten çıkışını konuşuyoruz ya. Binali Yıldırım canı sıkılmış, yine buna bir mikrofon vermişler. Avrupalıları davet etmiş. Türkiye'ye gelin kışı birlikte geçirelim demiş. Ulan işinize geldiği zaman Avrupalılar şöyle bu sene işte çok gaz sıkıntısı yaşayacaklar, ısınamayacaklar, enflasyonları şöyle bir sürü şey söylüyorsunuz. Avrupa çok kötü gidiyor, ekonomisi çok kötü gidiyor. Ama Avrupalıları Türkiye'ye çağırıp onların ekonomik refahından faydalanmayı da ihmal etmiyorsunuz. Gelsinler ki bize biraz para bıraksınlar. Öyle demiş, gelsinler kışı birlikte geçirelim. Türkiye'de herkese yer var. Herkes biliyor, herkese yer var yani. Tabii Avrupalı gelsin, Türkiye'de iyi ısınırlar. Türkiye bir Teksas sonuçta. Hiç kış geçmiyor burada, gayet sıcak. Akşamı gündüzü her zaman sıcak geçiyor. Teksas gibi olduğu için. Avrupalı zaten e, kışı geçirir ama yediği ayazı unutmazmış. Öyle de bir laf var. Öyleydi galiba. Bakanlık beraat eden K Y K'lı mühendise uzmanlık belgesini vermedi. Alsın kıçına soksun o bakanlık o belgeyi. Bir de biz bunları konuşuyoruz yani. K Y K'lara haklarının tekrar iade edilmesini geçtim. Lan A K P'nin kendi, e, kendi hukuk sistemi bir K Y K'lının suçsuz olduğunu, zaten A K P'li dediği için suçlu olmuyor da kendisi bile tamam bu adam suçsuzdur demiş ki diğerleri de hep öyle. Böyle saçma şeylerle, saçma gerekçelerle insanları işlerinden ettiler. Mahkemesi demiş yok kardeşim sen beraat ettin yani senin böyle bir suçlama yapılamaz sana demiş. Ona rağmen adama belgesini vermiyor ya devlet. Niye? Keyfi, canım öyle istiyor. Ahıra çevirmişler ülkeyi. Ondan sonra <laughs> Ali Erbaş medeniyetten bahsediyor. Medeniyetimiz. Medeniyetin batsın. Bu bir medeniyet mi?
İmamoğlu Akşener'i kırmızı halı ve zabıta mangasıyla karşılamış. Çöp kamyonları falan da koysaydın ya şöyle biraz renkli renkli. Bu ne ya? Akşener ya. Yani Akşener'i niye kırmızı halıyla karşılıyorsun yani? Ne oluyor yani Akşener'e mesaj mı veriyorsun? Akşener ne, kırmızı halı ne ya? Gelsin adam gibi geçsin <laughs> odana, bürona neyse konuşun. Çay için, çorba için gönder yani, ne kırmızı halı ne ya? Gestapo şefinin bir zamanlar Cumhuriyet tarihindeki en büyük operasyon dediği davada tutuklu sanık kalmadı. Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonu olacak ki bu değil. Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonu on yedi yirmi beş Aralık hırsızlığıydı. Onda da zaten değil tahliye, soruşturmaya yer olmadığına falan öyle bir karar çıkmıştı. Herkesi tahliye etmişler. Herkesi tahliye etmişler. Uyuşturucu ve suç gelirlerine yönelik yetmiş üç kişinin yargılandığı bataklık davasında örgüt yöneticileri Nejat Taş ve Çetin Gören'in de bulunduğu sekiz tutuklu sanığın tahliyesine karar verildi. Bu tahliyeler ile beraber soruşturma kapsamında tutuklu yargılanan yetmiş üç kişinin tamamı tahliye edilmiş oldu. yetmiş üç kişinin tamamı, bir suç örgütü var. Herkesi tahliye ediyorsun ya. Herkesi. Yani adam tweet atsa <laughs> adamı yakalıyorlar, beş altı yıl veriyorlar adama. Bank Asya'nın önünden geçen adam yıllardır hapiste çürüyor yani, düşün. Şimdi olay ne arkadaşlar? Uyuşturucu ve suç gelirleri diyor. Şimdi uyuşturucu ve suç gelirleri varsa zaten o gelirleri ve uyuşturucu payını paylaşamadıkları için bu kavga çıkmıştır. Tabii bu kavga çıkmadığı için hani mahkemeler taraflara şey veriyorlar ya, araların, aranızda anlaşın <laughs> falan diye. Bunlar da sonra mutabık kalmışlardır. Tamam, nasıl anlaşacağız, nasıl paylaşacağız falan diye. Payla, yani anlaştıktan sonra da mahkeme karar vermiş. Tamam, yetmiş üç kişiyi salıyoruz demiş. Gestapo şefi. Haber de çok enteresan. Cumhuriyet tarihindeki en büyük operasyon. Bilmiyorum da onu. Yani adamların yaptıkları yaptıkları her şey Cumhuriyet tarihine geçiyor ya. Yani bu da Cumhuriyet tarihine geçebilecek en büyük bir operasyon. Yani yetmiş üç kişinin hepsini tahliye ederek. E bilmiyoruz, o arada geçen zamanda belki <laughs> şey Gestapo şefi bu çete liderleriyle falan selfie çektirdiyse onun da bir etkisi olabilir yani. Hangi suçluyu yakalamış tutmuş, adamın kendisi suçlu ya. Davuloğlu, Allah kimseyi bunun gibi davul etmesin. Bir televizyonda Halk T V'de konuşuyor. Başbakanken yaşadığı olayı ilk kez anlattı. Adam işlediği suçu anlatıyor. Ballandıra ballandıra. Vallahi bir suç işlemiş. Ben başbakanken şöyle bir arsızlık yaptım, şöyle bir kanun dışılık yaptım. Bunu da ballandıra ballandıra anlatıyor ha. Türkiye'de bu artık alıştığımız şeyler. Hayır şimdi bu, bu hıyar bir de muhalif ya. Muhalif diyor ki ben başbakandım.
Ee, işte yok milliyetçi yargı mensupları geldi, yok Atatürkçü yargı mensubu, yok cumhuriyetçi bilmem neciler falan. Bir Türkiye'de biliyorsunuz mahalleler var böyle, yargıda olduğu gibi her yerde var. Geldiler işte ben onlara dedim ki etrafınızda işte bildiğiniz tanıdığınız FETÖ'cü, yargı mensubu, savcı bilmem ne varsa onların hepsini fişleyin. Bize bildirin, bunlardan kurtulalım. Bak bak, kanun dışı bir iş yapıyor dönemin başbakanı ve bunu yıllar geçmiş, yıllar geçmiş hala bunu anlatıyor adam. Ya bunun yaptığı bu kanunsuz, normalde normal bir ülkede yapsa suç bu biliyorsunuz. <laughs> Yani başbakan ulan Merdi Kıpti şecaat arz ederken sırkatin söylermiş. Aynı bu. Yani o karşıda gelen adamlara, işte o yargı mensupları kimlerse onlara bunu söylemen, yani sen onların anasına küfür etsen, avradına küfür etsen daha iyi. Böyle bir rezillik yok ya. Böyle bir rezillik yok. Döneminin başbakanı iken ben böyle bir kanun dışılık yaptım. Bir de bunu övünerek anlatıyor adam. Ümmetinin lideri Rusya'yı hafife alanlara söylüyorum. Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Bizim gibi yapın. Bizim gibi omurgasız olun. Yanar döner olun yani. Ne orası ne burası. Hem NATO'cu olun hem Rusyacı olun. Ya böyle olma, yapmayın yani. Pragmatik olun. Pragmatik olun. Yani bugün küfür ettiğinize yarın oradan bir gelecek bir şey varsa yani hemen dönün. Hemen dönün. Onunla iyi ilişkiler kurun filan. Bunun diplomasi anlayışı bu. Omurgasızlık üzerine kurulduğu için. Evet, Yozgat'ın Bozeşi demiş ki dünyaya örnek olacak bir hukuk sigortası sistemini hayata geçireceğiz demiş. Hukuk sigortası sistemi. Çok enteresan. Bu galiba bunların yaşam boyu hırsızlıklarını güvence altına alacak bir sigorta olacak. Şimdi o kadar çaldık. Şimdi bu sistem değişirse, biz gidersek buradan, A K P yok olursa e, öyle bir sigorta yapalım ki bugüne kadar çaldığımız her şeyi güvence altına alalım yani. Bundan dolayı yargılanmayalım falan diye. Tabii ki bir sigortaya ihtiyaçları var. Her türlü yargılamaya karşı böyle bir sigorta çok önemli. Melek Çetinkaya, Melek abla bilenler bilir. Çok efendi, çok güzel bir kadın. Ee, çok mücadele etti ve mücadele etmeye de devam ediyor. Özellikle hapiste bulunan Harbiyeli öğrencilerle ilgili. Oğlu da onlardan bir tanesiydi. Harbiyeli öğrenciler derken işte müebbet hapis alan veya hapis cezası alan. Bundan birkaç ay önce Yargıtay bir kararı bozdu. yirmi otuz öğrenci, müebbet alan Harbiyeli öğrenci tahliye edildi. Onlardan bir tanesi de kendi oğluydu. Oğlu bu zaman zarfında üniversite sınavına girmiş ve üniversite sınavında başarılı bir puan almış ve hukuk fakültesini kazanmış. Bu sonuç belgesini de Twitter'da paylaşmış bu sevincini. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi. Kesin soruları çalmıştır ama ya. Değil mi? Kesin çalmıştır. Yorumlara baktım da hiç <laughs> cüret eden olmamış. Soruları çalmıştır filan diye.
Evet. En son biliyorsunuz bir önceki Sesli Gazete'de en çok konusu olan şeydi, Hande'ydi. Hande Fırat'tı. Hande Fırat'ı tabii savunmaya Ahmet Hakan gibi bir adam soyunmuş. Yazmış. Fitne faresi FETÖ'cü Cevheri neden Hande ile uğraşıyor demiş. Şimdi e, Ahmet Hakan olur, bilmem Oda T V'si olur falan, böyle etraftan Hande Fırat'ı savunan yazılar çıkıyor arkadaşlar. Hepsi tabii Cevheri Güven şöyle, Cevheri Güven böyle falan diye. Şimdi bir Hande Fırat olarak yani Ahmet Hakan gibi bir adamın savunmasına ihtiyaç duymak nasıl bir zuldür, nasıl bir eziyettir ya. Düşünsene, seni Ahmet Hakan savunuyor ya. Bundan, bundan daha beter bir şey gelebilir mi başına yeryüzünde? Bunun tabii şeye benziyor. Şimdi mahallenin bir artisti var. Mahallenin artisti hiç beklenmedik bir şekilde mahallede bir çocuktan güzel bir dayak yiyor, tamam mı? Çok güzel bir dayak yiyor. Ondan sonra adam tabii bunu içine sindiremiyor. Sağdan soldan o çocuğu dövdürmek için adam toplar ya. Aynı işte Hande Fırat'ın yaptığı bu. Ahmet Hakan sen gel, başka kim var? İşte bilmem Oda T V siz de gelin gidelim hadi şu Cevheri Güven'i bir dövelim falan gibi bir havası var yani. Manyak herifler ya. Biraz gazeteci olun. Ya gazete siktir et. Adam olun, insan olun biraz insan. Bitsin arkadaşlar Sesli Gazetemiz. Ee, görüşürüz. Bakalım yarın da yapabilirsem o güzel böyle bir genel kültür olur yani arada. Bakalım yapabilecek miyim? Yapmak istiyorum, yapamıyorum filan. İnşallah. Ben gideyim o zaman. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. altmış bin için tekrar teşekkür ediyorum. Sizler bir tanesiniz. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.